Herkese selamlar arkadaşlar, ben Serkan. Hepiniz kanalıma, mekanıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Efsane popüler göz bebeğimiz Gates of Olympus'ta geldik. Kral Zeus'un masasına beş bin beş yüz lira kasayla beraberce şansımızı değerlendirmeye. Bugün oyunuma değişik başlayacağım arkadaşlar. Şöyle beş bin beş yüz lira zaten rakamımız içeride var. beş bin dört yüz liralık satın almayla şöyle deli dolu bir dalışımızı yapacağız. Tek seans abi, tuttu tuttu. Vurursak güzel vururuz, yolumuza devam ederiz. Biraz riskli olacak. Denemeye değer. Bakalım şöyle bir oyunumuzu deneyelim. Dede ne yapacaksın? Gırtlak dolusu kasayla. Hadi bakalım kral delisi dolusu iyisi güzeli dedik. Şeytan dürttü geldik. Her zamanki gibi tezgahın başındayız. beş bin dört yüz liralık satın almamızı gırtlak dolusu dedeyle ilk seanstan yapıyoruz. Şöyle güzel bir ödeme alırsak rahat yolumuza devam ederiz. Hadi bakalım kral. Tek şans ona göre. Yapıştır gelsin bakalım. Güzel ekran kum saatine çöküyor mu? Ulan giderdi şurası be. Acele ettin. Hadi kral, başka şansımız yok. dört x tepede. Güzel bir ödeme koparmamız lazım ki devam edelim abi. Giden çarpana bak, burada yakaladık. on beşe yakaladık. Hadi kral. Ulan aslansın be. yüz elli altı. Bir de mavi. Hadi bak, kırmızı mavi potadayız. Abi oldu bu iş. iki yüz otuz yedi. Bakar mısın güzelliğe? Değişik bir taktikle bugün oyuna dalışımızı yaptık. Daha ilk elden kesenin ağzını açtı dedem. beş bin iki yüz abi. on dokuz x tepede altı hareketimiz var. Dur bakalım ne kadar katlayacağız. Hadi oğlum destek. Kaldır asayı. Kral boşaltma şurayı hadi. Ulan yap şunu iki yüz on üç. Lan! Oo, ağzına sıçayım ya. Gidene bakar mısın abi? Oh, oh gitti. Ee, on geldi yirmi dokuz. Hadi elli dört kat. Ulan gözünü sevdiğimin dedesi. Sıçtırma ağzına yüzük. Bak bir mavi bir yüzük. Gider miydi? Giderdi. Bakar mısın mevzuya? yedi sekiz. Bu muydu lan şu oyunun hakkı? İki kare. Kupalara çökmen lazım. Çarpan çok iyi. Hay senin yapacağın işe. Ona bağlayaydım bari be. Kral. Ulan şöyle fişeklik bir oyun deneyelim dedik. Yaptığın işe bakar mısın? Güzel kapattık abi. Şimdi hadi bakalım yolumuza bakalım. Çektim abi bin altı yüz liraya. Yapıştır gelsin. sekiz dört kasa. Burada bırakmak yok. Gönder gelsin on beş hareket. Arkadaşlar bu arada kanallarıma abone olmayı, bildirimlerin sesini açmayı, videolara like atmayı unutmazsanız sevinirim. İlk ellerin sevabı da günahı da olmaz derler usta. Erkenden üzülüp sevinmeyelim. Kaldır jopu. Hadi oğlum güzel aldım patlamayı. Kaldır şunu.
İlk elden güzellik yapıp sonrasında bir patlatırsam var ya, ömür boyu unutmam bunu Zeus. Şu yüz elliyi kes. Hadi. beş. Çok güzelsin. Hadi babana rahmet. dört daha dokuz, kırk dört Malatya. Güzel. dokuz x tepede. Nice. Kop gelsin dedem. İşte kum saati. Hadi oğlum. Ulan artı beş kesme oyunu. Önce çarpan. Hadi dede. Ulan dede boşaltma şurayı. iki yüz kat. Of. Senin ben yapacağım işin içine sıçayım ya. Ver. iki yüz kırk lira teselli ikramiyesi ver. Şerefsiz seni. Kalleş dede. Yapıştır bakalım dokuz x tepede. Spinimiz sağlam. üç daha geldi on iki. Hadi yürüt yeşili. Vermen lazım o yüzüğü. İşte yüzüklerin efendisi. İndir lan bir çarpan daha. Ha? Canım mı yanacak? Kral indir bir tane daha işte. Güzel. üç son saniye. seksen üç kat. on beşi katlattı bize. bin dokuz yüz lira abi. Betin üstündeyiz. İkinci elde güzel gidiyor. Daha spinimiz var. Dur bakalım neler yapacaksın. Hadi oğlum. Bir destek şuraya asayla. Hadi baboş. altmış. Oo, ölü taklidi yaptı. Ulan reis neyi bekliyorsun? Kullandır işte şunu be. Tam zincir combo çektin ha. Yok abi götlük yapacak ya. Verdim mi veriyor, vermedim mi vermiyor. Puşt. on iki gitti on beş tepede. Şuranın içini boşaltır mıyız? Kupa çarpan çalışır kral. Hadi oğlum bir destek. Canını yediğim. Budur abi. elli katına on sekiz. iki dokuz yüz yetmiş beş sal gelsin bakalım. Son üç. Erken müdahale ettik. yirmi bir x ile kapattık dükkanı. on bin liraya dayandı abi. Bir tık daha yukarıdayım. Fazladan kaşınmayalım ha. Hazır iyi gidiyoruz. Alalım bakalım dedenin düdüğünü. Sal gelsin. Patlayanlar, çatlayanlar bize gelsin kral. Kum saati ucunda duruyor. İşte budur reis. Bir çarpan daha inerim lan. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Yolunda rayında devam. doksan sekizde beş. beş yüz lira tek kalem. Nice. beş x tepede on dört hareket.
Bugün ortalamanın altında bir kasa koyduk abi. İlk elden aynen gırtlak dolusu verdik ayarı dedeye. Büyük risk tabi. Normalde böyle girmiyorum oyuna. Beni bilen biliyor. Bugün bir denemek istedik. Şansımıza yaver gitti, tutturduk abi. on aşağıda yatıyor. Hadi oğlum. Kuzu gibi. Kesme. Ne var abi? Spin sekiz. on beş tepede. Şansımız yüksek. bin sekiz yüz lirayı katlamamız lazım. Hadi oğlum çok güzelsin. Bak kupaları da boşalttık. Kırmızı kaldı. Evet, bete doğru uzuyoruz. yirmi iki tepede son beş hareket. Güzelsin. Kupayla beraber bir destek gelir mi? Son. Patatesco. iki sıfır turbo dizel. Verelim hakkını dedeye. Hadi sakallı. Hadi sakallı. Daha çay demleyeceğiz. Yüzükler ucunda duruyor. Yapma kral. Şu oyunun güzelliğine yağ gibi aksın gelsin bakalım. Mermi gibi gitti ha. Hadi lan morla beraber kaldır asayı. Oo. Görüyor musun? Son sekiz. Kupalara çöktük. Elde var üç. iki daha beş. Kurtarıyor mu? No. Kurtarmaz. Hadi oğlum. Fişek fişek. Son dört. Yüksel yap şu hareketi. Dörtledik resmi. Artı beş. İyi zamanında geldin de buradan döndürebilecek misin? üç yüz otuz sekiz lira abi. Elde fazla çarpan da yok sanmıyorum buradan döneceğini ama sakallının sağ solu belli olmaz reis. Çok güzel patlama. Hadi oğlum fişek olduk. Bas güzel bir çarpan. üç. Artı beş yüz elli. on iki tepede son üç ekran. Sarılar da müsait duruyor. Hah. Hadi baba. Şimdi güzel bir çarpan.
Yapsan şaşarım. Kalleş dede. Hadi oğlum kullanalım şu anı. İşte budur abi. on üçle çarpılacağız. Oo, yüz kat. Geçtik mi lan ikiyi? Ulan çok güzel oldu be. Oo, bir yandan da çarpan geliyor ha. Of ulan iki ekranda ağzına sıçayım senin bak. Yeşili mavisi. Kum saati gitmez miydi? Ha? Gitmez miydi bu oğlum? Evet, ikiye katlattı bet. yirmi altı x tepede. Son mermi boşa düştük. Abi ikiye katladık. Bir yoklama daha çekelim. iki dört yüzde müsait bir yerde park ederiz. <laughs> Güzel oyun oldu. Çarp ikiciyim abi ben. X ikiyi gördüm mü koydum kadarını kaçarım. Riske giriyoruz, devam ediyoruz. Dur bakalım. Başımızı öne eğdirecek misin? Kral. Mermi gibi oldu. Gitti dede. Son on bir ekran. Hadi oğlum. Alsayla bir destek. Yap şunu. kırk altı. Oo, gelmiyor. Ulan neyi bekliyorsun? Ağzını sıçayım senin ben sakalına var ya. Ulan dede. Ulan moruk. Devam ettiğime pişman etme beni be. Ardı ardına müdahale çekiyorum ha. Bak güzel aldık patlamayı. Bir mavilik çarpan koysa şurada. yetmiş sekiz iner mi? Hadi abi taşla beraber yap şunu kral. Hay senin ben yapacağın işe. Sıçtık iyi mi? Sıçtık yine sıçtık. iki sekiz. Girdik içeri. Devam. İşte şu hareketi sevmiyorum abi. Şu pişmanlık hissi var ya. Dur bakalım daha oyun bitmedi. No panik. Boşalt burayı. Kum saati bak. Ah. Abi on dört. yetmiş kat. Hadi oğlum kesilme. Aslansın lan. Ulan aslansın. Oo, kral. Kralın ötesi. Ulan Zeus. Ulan Zeus var ya. Yapacağını biliyorum lan. Biliyorum yapacağını. iki altı yüz. Devam. on sekiz tepede on mermimiz var abi. on. Ha, buradan da boşa düşürmezsin ha. Kral. Çok güzel ekran. Yürüt burayı. Hadi oğlum. Destek alsayla. Ulan on sekiz var. Yapma. Yapma usta. Bak burası da çok güzel. Hadi sarıyla beraber kaldır jopu.
Hay senin ağzına be dede. Yüzük mü geliyor? İşte yüzükler abi, doksan dokuz. yirmi ile çarpılacağız. Ulan aslansın. Bir de üstüne kum saati bitsin şu iş. Ulan kum saati. Ulan kum saati. yirmi iki. iki buçuk. beş üç. Sal gelsin. Son. Hadi toplat burayı da bana. yirmi ikiliyi yalan etmeyelim. Hadi kral. Kupa kupa kupa. En önemlisi kupa. İşte budur. yetmiş dört kat. Bas bir tane mora. Ulan mor. Ulan mor. yirmi dört ile çarpılacağız. Oo, kapanışa bak. Ben burada kapatırım usta. Ben burada kapatırım. En kral mermiyle kapatırım abi burada. Bakar mısın? yüz kırk beş katına yirmi altı. Fişek. dokuz bin yüz yetmiş bir. Ne yaptık abi? beş, on, on beş. Abi kasayı üçe katladık. Ne yapalım? Bırakalım mı? Bak burada, burada kapatmam lazım normalde benim. Yani devam etmenin bir mantığı yok. Çok ufak bir şey deneyelim mi? Ulan var ya bak içime işte böyle bir şey düştüğü zaman içeriye giriyorum bu sefer. Ha. Normalde bırakmam lazım. Peki gel bakalım uğurlu rakamımız abi. sekiz yüz liraya düştük. Bir tur daha deneyelim lan. Ulan yağ gibi akıyor. Yağ gibi aktın mı da bırakamıyorsun işte. Umarım sekiz yüz liranın üstünde bırakırsın beni. Bin pişman etmezsin kral. on hamle. Hadi oğlum. Kum saati çarpan bir destek. Gözünü seveyim, iyi yükseldin. Kaldır. dört dört sekiz yirmi altı. Devam. Sal sal. Yapma usta. Yapma kral. Abi bak böyle oldum içeri giriyorsun işte o sefer de ya. Oh. Şuraya alalım bari. Hadi oğlum. Kaldır asayı. Güzel mavi bir çarpanla. Şimdi paşa. Kupa. Of vermeyecek ha. Ulan kılçık dede. Ulan kılçık dede. Senin kalıbına sıçsınlar. Ne yapalım abi? Abi girdim içeri girdim bir kere. İşte bak psikolojik. Orada bırakmam lazım benim. Ki bırakırım normalde. İşte oyunun güzelliğine aldandık. Dur bakalım, umarım kayış atmaz. Çevirelim abi bin lirayla bir tur daha. beş gitti. üçü yakaladık.
Hadi lan, hadi oğlum. Bakar mısın patlamanın temizliğine? Hah. Hadi. iki. Bir çarpan daha lan. Ulan zincir combo çektin işte. Morla beraber bir çarpan daha. altmış bir Trabzon kesildik. Devam. Çok güzel bir ödeme vermen lazım ki kapatalım. Hadi oğlum. beş x bekliyor. Hadi çok güzel ekran. Kaldır şunu. Ulan dede atma boşa işte. Of senin yapacağın işe. Senin yapacağın işe kral. Bakar mısın? dört taklamız kaldı. En güzel çarpanlar şimdi geldi. on üç x bekliyor. Yok. Devam. Gıcık oldum abi. Şöyle vurup bırakmak istiyorum orayı da. Madem girdik devam ettik. Aman abi elimizdekilerden dolmayalım da. Hazır katlamışız üçe. iki iki dört. Çok güzel abi. sekiz altı. Hadi oğlum şansımız yüksek. Ekran temiz. Yüzüklere de bas. İşte budur. Yeşillere de çökersin. kırk sekiz gider gider var. Daha giderdi abi. Neyse çarpanımız güzel geldi. on sekiz tepede bak. Şimdi olacak bu iş Zeus. Hadi yap şunu. Çekelim fişi gidelim abi. on sekizliği kullanalım sürekli. beş daha geldi. Çok güzel. Morlar morlar morlar. Hah. Tamamdır abi. İşte bir yerde çöktü gün yine. seksen kat. Bakar mısın abi yüzüklere? Çift yüzük. bin sekiz yüz yirmi bir. iki yedi yüz. Bir altılık betle biraz daha doldurmamız lazım ki gittiğimize değsin. Şöyle yirmi araları bulursak süper olacak. İşte budur abi. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş de çarpılacak. Uf. Son saniye dört. Ama okum saati de geleydi. Doldur paşa. Bu son abi. Daha boku çıktı. Devam etmeyeceğim. Hazır şuraya kadar gelmişim. yedi taklamız var. Kum saati çarpan yaparsan şimdi alevler yanacak tepede bak. Hah, otuz üçlük mor alevler geldi. Hadi oğlum. Elde var otuz altı. otuz dokuz. Finali güzel çarpanla yapacağız abi. Finali güzel çarpanla yapacağız. dörde katlayıp bırakalım abi. Son beş.
Hadi oğlum. Yüzük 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 boşa düşürme. Ulan kral yapma. Yapma ağzına sıçayım seni. kırk bir. Çok güzelsin. Otur ayçiçeğine. Oo abi çarpana bakar mısın? Kullandırır mısın lan onu güzel bir yerde? Şöyle güzel bir vuralım, son kapanış yapalım. kırk üç x. beş bin iki yüz masa, bin altı yüzlük betle. Savaşmaya, sevişmeye devam dedeyle. Son mermi. Yok. Abi on sekiz bin sekiz yüz altmış. Tamam abi bırakalım hemen hemen beş, on, on beş, yirmi ama hemen hemen dörde katlama mevzusu. Ulan yok, devam etmeyeceğim ya. Arkadaşlar burada bırakıyorum abi, daha fazla kaşınmayayım. Gider mi? Gidebilir. Hemen hemen üç buçuk kat yapmışım yani. Burada bırakalım. Evet, şu oyunun özeline de bir arkadaşı çekilişe yazalım arkadaşlar. Yapmanız gerekenler sadece yorumlar kısmına yorum bırakmanız. O kadar, başka bir şey yapmıyoruz. Spin dağıtmalar, bonuslar, çekilişler devam ediyor. Bilginize. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanallarıma abone olup bildirimlerin de sesini açarsanız sevinirim. Bir sonraki dop dolu, heyecan dolu, umarım güzel kazançlarla dolu oyunlarla görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Selametle.